üç Mart günlük burç yorumumuza hoş geldiniz değerli takipçilerim. Sevgili koçlar, Mars, e, Satürn sabah yedi saatlerinde e, aynı derecede oluşacaklar. Ani iletişim, otorite insanlarla yaşayacağınız krizlere dikkat etmenizi öneriyorum. E, aynı saatlerde de Mars, Plüton, Venüs kavuşumu, genç ve kadınlarla alakalı yaşanacak bazı pürüzler, tartışmalar, yöneticilerle ilgili krizlere açık olacağınız bir gün olacak. Ama aynı şekilde Ay Balık burcunda ilerlerken hayatınızda yenilenmek istediğiniz ve e, kime derdiniz, kimle ilgili sorununuz varsa çözmek için çok doğru bir gün ve kavga etmeden sakin ve kendinizi doğru ifade edebilir, doğru iletişim içerisine girmeniz için doğru bir gün. Özellikle de ev konusuyla ilgili uzun süredir ailenizle ilgili çözmek istediğiniz anahtar için de sert tartışmalardan uzak durmanızı, ilişkinizde bu ara bu akşamüstü konuşmalarınıza dikkat ederseniz bir pürüzsüz gün geçireceğinizi düşünüyorum. Sevgili boğalar, E, günlük burç yorumunuzda özellikle sabah saatlerinde Merkür ve Satürn'ün e, aynı derecede olması sabah yedi civarında. Aynı saatler içerisinde de Mars, Venüs ve Plüton'un aynı derecede oluşuyla birlikte gençler, yenilikler, yeni projeler, yeni oluşumlar içerisinde sağlam ve güçlü iletişimle birlikte hedeflediğiniz birçok şeyin akıcı ve ilerleyeceği gözüküyor. Mümkün olduğu kadar yöneticiyseniz ya da yöneticilerinizin agresif tavırlarını göz önüne almazsanız güzel fırsatlar ve şanslılıklar var. Ve akşamüstü çok yakın dostlarınızla geçireceğiniz sohbet, e, yemek size uğur ve bereket getirecek. Uzun süredir de almak istediğiniz bir oyun konsolu ya da bir kitap için uygun bir gün, keyfinizi çıkartın. İlişki konusunda da hayatınızdaki insanı tam olarak ne istediğini bulmaya çalışıp onunla doğru iletişim geçirmek istiyorsunuz. Sevgili ikizler, e, sabah saatlerinde Merkür Satürn ile aynı derecede, Mars, Venüs, Plüton'da aynı derecede sabah yedi saatleri, yediyi on geçe, yirmi geçe e, o evrelerde bir e, aynı derecedeler. Mümkün olduğu kadar iletişim noktalarınızla ilgili alaycı tavrınızı geride bırakıp işe konsantre olmanızı, başka insanların gözüne çarpmamanızı istiyorum. Eğer çarptığınız takdirde uyarı alabilirsiniz. Balık burcunda ay devam ederken sizin yapmanız gereken enerjinizi daha yüksek tutup işinizle ilgili gitmeniz gereken yollar, yolculuklar güzel paralar kazandıracak. Ekstra beklediğiniz bir başvurunuz varsa onunla ilgili de olumlu süreç yaşayacaksınız. Sevgilinizle alakalı belki uzun süredir onun kırılan, incinen tavrını iyileştirmek isteyebilir, sürpriz yapabilirsiniz. Ona da iyi gelecek diyorum. Sevgili yengeçler, sabah saatlerinde Mars ve Satürn'ün aynı derecede olması ve aynı derecede de Venüs, Mars ve Plüton aynı derecede olacak. İletişim içerisinde çok yoğun gençlerle ve otorite figürlerle karşı karşıya kalacağız. Öğleden sonra daha rahat ve akıcı bir sistem sizi bekliyor. Fırsatları doğru değerlendirirseniz işinizle ilgili yeni masa hayırlı olsun diyorum. İlişkinizle alakalı da uzun süredir Ona yaptığınız haksızlıkları görme, karşı tarafın özür dilemesini beklerken siz bir adım atacaksınız. Ama geçmiş bir ilişkinizde hayatınıza geri girmek istiyor. Aman dikkatli olmanızı öneriyorum. Bir de ev taşınayım mı taşınmayayım kararsızlığınız var. Acele etmeyin. İçinize sindire sindire bakmanızı öneriyorum. Sevgili aslanlar, sabah saatleri çok hareketli olacak. Gökyüzünün enerjisi çok yoğun. Aynı derecede Merkür, Satürn aynı derecede ve Mars, Plüto, Venüs de aynı derecede kavuşum içerisinde olacak. Aynı derecede olacaklar. Ee, ve bu enerji çok fazla etrafta patlama, kavga, tartışma, iletişimde yanlış anlaşmalara sebep olabilir. Siz de kendi içinizde kırılabilir ve kendinizi yanlış ifade edebilirsiniz. Daha doğru otorite, daha doğru anlatımla işinizle ilgili zorlukları çok akıcı ve keyifli çıkartacağınızı düşünüyorum. Devam eden Ay Balık burcunda ilerlerken e, işinizle ilgili evraklarda bazı aksilikler öğleden sonra gün yüzüne çıkabilir. Bunun verdiği stres etrafa gerginlik yaratabilir. Evraklarınızı e, toplantı içerisinde ya da gideceğiniz görüşmelerde dikkatli olmanızı öneriyorum. İlişki konusunda da şu an için askıya aldığınız konular daha çok sizin yüzünüzden kaynaklı. İlişkinizi askıdan çıkartın ya da yeni ilişkiye başlayın. Onu boşuna bekletme alanında tutmayın diyorum. Sevgili Başaklar, gün sabah çok hareketli ve yoğun bir tempo ve bu gökyüzünün hareketi aynı derecede Merkür, Satürn ve aynı derecede Mars, Venüs, Plüton oluşumu sizi böyle bir disiplin, kural, insanlara doğru tek tek anlatma ifadeniz, aynı şekilde genç ve otorite figürlerle yaşayacağınız oluşumlar sizi daha çok güçlendirecek, çok daha keyifli anlatacağınız bir gün söz konusu olacak. Aynı şekilde gün içerisinde Ay Balık burcunda ilerliyor, unutmamanız gerekiyor. Duygusal yönümüzün ve merhamet yönümüzün de daha ağır bir noktada söz konusu olacağı gözüküyor. Fakat yeni bir iş teklifi var. Değerlendirdiğiniz takdirde hem parasal hem de gücünüzü daha iyi ispatlayacağınız evreler söz konusu. İlişki konusunda hayatınızdaki insanın kendi içindeki sorunları ve iş problemleri çözmesi için bekliyorsunuz. Onun biraz daha vakti var. Siz alttan almayı öneriyorum. Sevgili teraziler, gökyüzü çok hareketli. Ay balıkta ilerliyor. Merkür ve Satürn arasında aynı derece bir sabah saatlerinde ve aynı sabah saatlerinde Venüs, Plüton ve Mars e, dereceleri aynı söz konusu ve bu evrede siz kendinizi yanlış ifade edebilir, yanlış konuşmalar arasında kalabilir ve kendinizi kasabilirsiniz. Ve sakin sakin, çünkü ya yapamayacağınız hiçbir sorun yok. Özellikle de spora ihtiyacınız olabilir. Son zamanlarda kasılıyorsunuz, kendinizi doğru ifade edemiyor olabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar derin nefes alarak işinizle ilgili akıcı, öyle akıcı evremiz öğleden sonra sabah kitlenme evreniz var. Güzel bir kahve, doğru nefes alarak işi çok kolay bir şekilde halledeceksiniz.
Akşamüstü çok yakın teyze ya da dayı çocukları ya da dayılarınızla görüşebilir. Güzel bir sohbet sizi bekliyor. İlişkinizi de ailenize tanıştırmak için doğru fırsat kolluyorsunuz. Hadi hayırlı olsun ilişki. İlişkisiz olanlar için de uzun süredir kalp kırıklığınız ve tamir edemediğiniz konularda adaptasyon sorunuz var. Belki iyi bir meditasyon size iyi gelecek diyorum. Sevgili akrepler, sabah çok hareketli gökyüzü. Bu hareket içerisinde sizin de enerjiniz fazlasıyla hareket içerisinde olacak. Çok fazla kavuşum ve gökyüzü iş konularında otorite figürler ve gençler arasındaki yaşayacağı krizleri yavaş yavaş toparlayacaksınız. Öğleden sonra çok keyifli bir yemek ve toplantı ve bu toplantı size yeni bir iş teklifi uyarısı veriyor. Gözünüzü dört açın. Öğleden sonra yoğun bir evraklar koşturma, vergi dairesi, e, sosyal medya, e, iletişim, evrakların daha yoğun olacağı bir süreç sizi bekliyor. Ama başaramayacağınız hiçbir şey yok. Yeni iş kurmak istiyorsanız da bunun için altyapılar, yeni fikirler size mutluluk getirecek. Aynı şekilde Ay Balık burcunda ilerlerken çok da güzel bir e, oluşum, almak istediğiniz güzel bir de, değerli bir hediye karşı tarafa sunmak istiyorsunuz. Hayırlı olsun. Yalnız e, hayatınıza ait eksik gördüğünüz ne varsa iyileştirmek, yenilemek için çok güzel fırsatlarınız var. üç Mart sevgili yaylar. Tabii bazen kafa karışıyor, haklısınız, çok özür diliyorum. Ee, sabah saatleri gökyüzü çok hareketli olacak ve bu hareket size inanılmaz derece yurt dışı iletişimi, görüşmek istediğiniz toplantılar, yapmak istediğiniz işler için çok güzel fırsatlar var. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız ve yeni oluşumlar için de size şans kapıları fazlasıyla var. Sadece cesaret, sadece enerjinizi yüksek tutun. Çünkü gökyüzünde çok fazla aynı derecede gezegenler var. Bunlar da size farklı fırsatları, farklı oluşumları yaratacak. İlişki konusunda da ayrılma kararı ve evlilik boşanma dediğim süreçlerin daha yoğun konuşmaları söz konusu olacak. Mutsuzluğu bitirip kendi özgür alanınıza geçmek istiyorsunuz. Bir iş yapmak ya da ortaklı bir iş içerisindeyseniz de ortağınızdaki kriz, ortağınızla olan ters problemle ya da ekip arkadaşınızla geçirdiğiniz ters problemleri iyileştirip kendi yönünüzü bulacaksınız. Sevgili kovalar, sabah saatleri çok yoğun. Sabah yediden sonra gökyüzü o kadar hareketli, o kadar stresli, o kadar gergin ki siz de gergin uyanacaksınız. Hatta işe gitmek istemeyebilir, ruhunuz kimseyle konuşmak istemeyebilir ama özellikle gün içerisinde saat on bire kadar çok fazla halletmeniz gereken yoğun yollarla ilgili iletişim işleriniz var. E, satış ya da emlak işi ya da bu tarz işlerinizin en yoğun olduğu saatler. Bence gökyüzüne bir bakın, Bismillah deyin ve işinize konsantre olun. Çünkü hiç umduğunuz gibi değil, daha verimli. Öğleden sonra daha anlaşmalar, daha para konusunda yaşadığınız krizleri düzeltmek için güzel fırsatlar var. Hatta etrafınızda beğendiğiniz kişiyle yemek yeme, Karşı tarafa duygularınızı ifade etmek için de akşamı kolluyorsunuz. Bu ara sosyal medyada fazlasıyla hareket içerisinde olabilir. Kendinizi çok fazla o evreye kitlemiş olabilirsiniz. Yabancı dil eğitimi düşünceniz varsa da fırsata çevirin. Fransızca da İngilizce eksikliklerinizi düzeltmeniz gerekiyor. Sevgili balıklar, yeni enerjinin keyfiyle hayırlı olsun diyorum yeni ay. Ama e, çok hala ay balık burcunda devam ederken sizin içsel dünyanızdaki duygusal yönünüz, romantik haliniz hala devam ediyor ama sabah saatleri gökyüzü çok hareketli. Siz de işinize konsantre, konsantrasyon yaratmanız lazım. Çünkü biraz daha dingin, sakin olmak isterken çok koşturmalı, yoğun bir tem- tempo, otorite figürler, genç figürlerle yaşayacağımız iletişim ve yeni anlaşmalar, yeni gruplar sizin e, görevinizin fazlası fazla oluşacağını gösteriyor. Bence doğru başlangıçlar yapıyorsunuz. Uzun süredir de iş bekliyorsanız ve hala ev içerisindeyseniz bu öğleden sonra gelecek bir telefon gideceğiniz nokta sizin iş kapılarınızla alakalı pürüzleri daha rahat bir evrede geçiş sağlayacak. Parasal anlamda kredi kartınız ya da bir borcunuz varsa da öğleden sonra bu borçla ilgili güzel bir destek ve daha rahat bir şekilde beklenmedik bir para sizi rahatlatacak gözüküyor. Hayatınıza almak istediğiniz ya da yeni bir ilişki başlamak istiyorsanız biraz daha düşünmeye ihtiyacınız var. Ani hata sizi duygusal olarak çok fazla çöküntüye düşürebilir. Daha sakin, daha dingin yaşamanızı öneriyorum. Sevgi ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.
Sevgili oğlaklar, sizi unutmuşum. Çok özür diliyorum. <laughs> Gerçekten üç Mart e, iş hayatınız ve kariyerinizle alakalı e, oluşturmak, yeni oluşumlar için çok rahat bir günü tadacaksınız. Uzun süredir görüşmediğiniz dostlarınız, işinizle alakalı yaşadığınız krizleri en rahat toparlayacağınız bir nokta. Hatta ve hatta şunu demek istiyorum, hayal ettiğiniz iş kapısından ya da haber almak istediğiniz iş noktasından güzel konuşmalar, güzel haberler size doğru ışık hızıyla gel- geliyor. Bu ara satmayı ve elden çıkartmak istediğiniz bir malınız, bir toprağınız, size ait bir yeriniz varsa bunun için acele etmenizi istemiyorum. Bunun için belki de biraz daha Nisan Mayıs'ı görmeniz sizin için daha sağlıklı olacak. Ve son zamanlarda da evinizle alakalı elektronik avize, e, e, elektriklerle alakalı aksilikler de söz konusu olabilir. Bir kontrol edilmesini istiyorum. Aşk konusunda biraz kalp kırıklığınız ve söylenen tavırlar sizi yıpratsa da güzel bir aşka yelken açmak istiyorsanız da geçmiş sorunlarınızı, geçmiş öfkenizi iyileştirmeniz lazım. Son zamanlarda da ruhunuzu psikolojik olarak desteklemek istiyorsunuz. Desteklemek için doğru yürüyüş, doğru enerji size iyi gelecek. Hepinizden çok özür diliyorum. Oğlakları ortada söylemem gerekirken sonda söylüyorum. Ama maalesef ofiste dedikodu bitmiyor ki anam, kafamı bıraktılar bende.